Peki biraz da şunu soralım. Eee, farklı bir sektör. Ne olur, ne olduğu önemli değil. Pazarlamaya giriş yapıyoruz. Evet, fotoğraflarımız, personamız oluşturuldu. Bir kurumsal kimlik yarattık. Eee, pazarlamamız, özellikle satacağımız ürünler veya vereceğimiz bir hizmet, eee, dijital pazarlamaya hitap ediyor. Geleneksel pazarlama bütçeleri çok yüksek biliyorsun. Yani bugün bir televizyon kanalında veya bir radyoda vereceğiniz reklam bütçeleri çok çok yüksek ki bunlar çok sağlıklı bir şekilde ölçülemiyor.
Evet. Evet.
Eee, hâliyle bu süreci dijital pazarlamadan başlayacağımızı düşünelim. Sence dijital pazarlama olarak, eee, hangi kanallardan başlamamız gerekiyor veya, eee, bu kanalları tercih ederken neye dikkat etmemiz gerekiyor?
Şimdi öncelikle e, ben yapılan analizlerin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Sektörünü ve gireceği alanı bilebilmesi adına.
Evet.
Bu tarafta e, markamızın bir kategorisi var mı?
Herhangi bir kategori düşünebilirsin. Yani bugün e-ticaret yapacak herhangi bir markayı düşünebilirsin.
Tamam. Burada farklı iki farklı örnek vereyim. Ee,
Oradan sordum aslında. Parantez vereyim hemen sana. Yani tahmin ediyorum ki zaten öyle. Eee, X bir kategorideki markayla Y kategorisindeki markanın satışını sağlayabileceği kanallar çok farklı olabiliyor.
Evet.
Haliyle ikisine de örnek bekliyorum aslında senden biraz.
Şöyle Kürşat, genellikle mesela bir rakip analizi ortaya koyuyoruz. Biz burada rakiplerimiz kimler, hangi markalarla aynı ürünleri veya emsal ürünleri satıyoruz.
Evet.
Örnek veriyorum, marka e, B segmentine ürün satıyor ya da C bire, C bir segmentine hedefliyor. Burada kimler var? Nerelerde popülerler veya ne, nerelerde daha fazla e, gözüküyorlar? Bunları tespit ederek başlamak gerekiyor. Ee, örneklendirme yapalım. Kadın tekstilde herhangi bir tane abiye satan bir markanın ağırlıklı olarak şu an sosyal medyada gözüktüğünü görebiliriz rakip analizlerinde. Ya da Google'ın arama e, sonuç sayfasında reklamlarda görebiliriz. S E O'da görebiliriz. Tabii ki burada müşterinin arama hacmine ve bulunduğu orana bağlı olarak bütçesel dağılım ortaya çıkar. O değil de babacığım, üst otobana yollar kapalı. Ben beni nereden götüreceksin? Dönüyoruz, dönüyoruz, duruyoruz. Devam edeyim ben. Yola giremiyoruz çünkü. İleriden dönüş.
Düz devam etseydik çıkartmıyor muydu?
Kanka yani ben buradan verir diye de çok şey yap döndüm tekrar da yine U çekeceğiz. Devam ediyorum. Bu tarafta Markaların ilk önce buralardaki hacimleri tespit ediyor olması lazım. Bir tekstil markası. Kadın giyimde ağırlıklı, takıda veya tekstilde. Instagram'ın çok ön planda olduğunu görebiliriz. Ama mesela bir tane daha marka var. Özellikle, eee, futbolla ilgilenen erkeklere tişört satıyor. Tişörtlerle ilgili konseptler yapıyor. Çok da hoş konseptler yapıyor. Başarıyla da takip ediyorum aslında. Bu marka kendini Twitter'da konumlandırmış. Ya çok da fazla niş bir alan, alternatifi olan bir alan da değil. Twitter influencer marketing geçiyor.
Çok ilginç bu arada çünkü biliyoruz ki Twitter'da çok fazla, eee, E-ticaret adına ürün bazlı pazarlama yapılmıyor. Daha çok hizmet sektörü ilerliyor Twitter'da.
Evet. Evet. Ama işte buranın da mecrayı iyi okuyup, ok yani mecra okuryazarlığı dediğimiz bir şey de olmalı herhâlde.
Evet.
Ya, mecrayı da iyi okuyup o mecranın dinamiklerine göre hareket etmek önemli.
Belki de.
Hatta çok eskiden şöyle bir şey hatırlıyorum. Eee, edebiyat üzerine bir sayfa ya dönüştürülmüş ya da hep öyle gidiyor. Bir tane takıyla bir tane, işte, sallıyorum, eee, Can Yücel'in bir sözünü bütünleştiriyor ve oradan pazarlama yapıyor. O söz patlıyor, işte, sallıyorum defterde ürünü kitabın içerisine koymuş.
Harika.
O kitapta söz var, işte, ürün sağında. Bu ürünü almak için, eee, siteyi ziyaret edebilirsin diyor. Mesela o da çok iyi bir ivme yakalamıştı. Yıl iki bin on sekiz iki bin on dokuzdan bahsediyorum. Hani farklılıklar yapılacaksa niş alanlarda farklı platformlarda da başarı sağlanabiliyor ama yine de, eee, dediğim gibi rakip analizleri yaparsanız rakip analizlerinde en çok hangi pop kategoride yani, eee, platformda gözükmeniz gerektiği veya yatırım yapmanız gerektiği ortaya çıkıyor zaten.
Harika. Evet. Benim de genel olarak gördüğüm özellikle e-ticaret kısmında düşünürsek biraz da, eee, Meta kısmında ilerliyor.
Hı hı.
Eee, Google kısmı daha çok hizmet olarak ilerliyor sanki.
Niş alanlar ve hizmet.
Evet.
Yani örnek veriyorum.
Ki zaten o mecraların da beklentisi, eee, birbirinden çok farklı. Yani Google'da, eee, yakaladığın kitle reklamda özellikle o sorguyu aratan kitleyi yakalıyorsun doğrudan. Ama, eee, işte Instagram, TikTok, Facebook, Twitter gibi mecralar daha çok ilgi alanlarına göre reklamlar karşımıza çıkıyor.
Evet.
Oradan.
Hedefleme yöntemi de farklı. Bir de Google bu tarafta, eee, çok kolay kategorisinde maliyetleri arttırabilecek bir platform. Reklam alanında arama alanında bir sınır var.
Evet.
Eee, bir arama hacmi var. Hâliyle rekabet çok yükselebiliyor. Pazar yerlerinin de, eee, bu rekabete katılması maliyetleri arttırıyor.
Bunlara dikkat etmek gerekiyor bir şekilde.
Tabii ki yani baktığın zaman şu da değil mi diyebilirsin. Ya Kamil, eee, Google'da işte balık ikonlu kadın kolye aramasına gelen kullanıcı satış getirmez mi? Getirir ama kadın kolye rekabetinde çok büyük firmalar yer aldığı için getirdiği kadar da götürür.
Evet.
Tıklama başı maliyeti seni yorabilir. O yüzden sosyal medya daha uyguna denk geliyor maliyet açısından baktığınızda bu tarz kategoriler.
Ki zaten en başında konuştuğumuz gibi yine, yani sektörü ne olursa olsun bu marka eee, bir şekilde dijital pazarlamada bir şeyler yapmak istiyorsa sektörü çok iyi bir şekilde okuması gerekiyor ve ardından rakiplerini iyi bir şekilde analiz etmesi gerekiyor ki hangi kanalda, hangi mecrada bu sürece başlayacak pazarlamasında. Tabii bunun yanında bütçeler de çok önemli. Ayıracağı bütçe. Genel bir kanı var. Yani sık sık karşılaştığımız, eee, dijital pazarlamanın çok kolay olduğu.
Evet, çok
Tamamen yanlış bir durum değil mi?
Yani şimdi seninle oturuyoruz. Senin ana uzmanlık alanın S E O alanında, arama motoru optimizasyonunda. Benimki daha çok performans tarafında Meta Ads, yani Meta, Instagram, Facebook reklamları ve Google reklamları üzerinde. Dediğim gibi hani birbirini tamamlayan zincirler bunlar. Ee, ben eğitimi çıkarırken e-ticaret eğitimini e, maddeleme yaptım. on sekiz farklı adım belirledim. Birinciden sonuncuya on iki uzmanla gidiyor bu süreç. Yani bu tarafta olayı çok basite indirgememek lazım. Ee, doğru bir yönlendirmeyle ilk etapta projeler aslında geleceğe dönük çok kısa bir, yani kısa bir yoldan kastım zaman kaybını önlemiş olurlar. Doğru bir uzmandan bir feyz alıp fikir almak aslında o yolu kısaltabilir. Benim, e, mutlaka yeni girişimcilere kendileri süreçlerini yönetiyorlarsa da almaları gereken tek bir eğitim, sosyal medya üzerinden yoğun gidiyorsa, yani Instagram tarafıysa kategori daha çok satacağım yer, bunu tespit ettiysem mutlaka ışık eğitimi alsınlar. Yani sosyal medyada fotoğraf çekme noktasına özen göstersinler. Rakiplerle dürüst bir şekilde, şeffaf bir şekilde kendilerini karşılaştırsınlar. Hani ben bunu bence daha iyi yap. Sence bence değil. Bunu birazcık toplumsal ankete çevirmek lazım. Çünkü reklamlar da bir toplumsal anket gibi aslında. Tıklama oranını arttıran faktör bin kullanıcıda kaç kişi tıkladı? O nedenle bu tarafta görsel dünyası bol olan bir yerde görsel tarafı iyi üreten bir girişimciye ihtiyaç olur.
Evet.
O tarafta ben eğitim alınması gerektiğini sağlıklı buluyorum. Hatta, e, ben bir içerik ürettiğim, bugün seninle onu da konuştuk. Baktığın zaman içerik ürettiğim. Ama içerik üretme noktası başlı başına bir iş diyoruz. Bazen ya çekiyorum, istediğim gibi olmuyor. Ya bunun da çünkü püf noktaları var. Işıklara dikkat etmen gerekiyor. Filtre kullanır mısın, kullanmaz mısın? Müzikten iyi seçersin.
Doğru.
Sosyal medya yönetimindeki mecra yönetimi de çok farklı. Ee, ama burada niş bir şeyden bahsediyorsak, genel olarak tekstilden bahsediyorsak bunu ön plana çıkarabilirim.
Evet.
Peki sence bir girişimci ben tekstil sektörüne gireceğim, yirmi parça malla gireceğim deyip bu sektörde tutunup yürüyebilir mi, gidebilir mi? Bunu etkileyen en önemli faktör. Şunu yaparsa bence başarılı olur. Tahminin olabilir bu. Net bir öngörü tabii ki kim, kimdir bilemezsin ama kafanda canlandırdığın o kişi mesela. Sence farklı olacak, bence farklı olacak ama cevabını merak ediyorum.
Süper soru.
Bence şöyle, durum tamamen markanın yine konumlandırmasıyla alakalı.
Hı hı.
Şu sebepten dolayı söylüyorum. yirmi ürünle de satış yapabilirsin hâliyle. Eee, fakat genel bir tekstil giyim sektöründeysen yirmi ürün baktığında çok da sağlıklı durmuyor.
Hı.
Daha fazla bir ürüne ihtiyacın var gibi duruyor ve rekabet edebilmen için.
Az.
Çünkü çoğu mağazada çok fazla ürün var.
Hı hı.
Fakat sen markanı iyi konumlandırma yapıp dediğim gibi çok niş bir kitleye, eee, hitap etmek istiyorsan evet yirmi ürünle de sadece bunu sağlayabilirsin, başarabilirsin.
Başarabilirsin.
Burada ürünün çeşitliliğinden daha çok, eee, bu ürünün hedef kitlesi önemli. Yani sen o yirmi ürünle hedef kitleni bulabildiysen, eee, çok rahat bir şekilde istediğin ciroları elde edebilirsin.
Şimdi ben kafamdaki o kadın girişimciye sesleniyor gibi söyleyeyim. Ben şunu söylerim. Evet, senin yirmi ürünün satma ihtimali ve markanın büyüme ihtimali var. Burada yapman gereken nokta yirmi tane ürününü pazarda bulunan yirmi üründen daha iyi bir şekilde sun.
Evet.
Elindeki imkanları maksimum kullan. Yani sen de ürün satıyorsun, ben de ürün satıyorum. Aynı ürünü sattığımızı düşünelim. Kürşat da telefon kullanıyor, ben de telefon kullanıyorum. Ben daha doğru bir ışığı tercih edeyim.
Kesinlikle. Biz olayın biraz daha, eee, pazarlama kısmını da düşünüyoruz. Tabii ki pazarlamacı olarak. Sadece ama bunlar da yeterli olmuyor. Eee, işte, senin az önce söylediğin gibi ürün belki çok da kaliteli değil. Biz öyle biliyoruz.
Evet, görsel, görsel illüzyon işte bazen.
Evet.
Yani burada bazen markalara şunu diyorum.
Yani satışlar düştüyse sadece pazarlamanın suçu olmayabilir.
Hı hı.
Günün sonunda ürün belki de gerçekten kötü ve ilk lansmanı yaptıktan sonra satışlar geldi ve bir sonraki ayda satışlar düştü veya bir periyot sonra.
Evet.
Eee, bunu da tam olarak ölçemiyoruz ya. Bu da aslında dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi.
Kesinlikle. Yani ben markamdan şunu isteyebilmeliyim. Marka bana <clears throat> şu şu kadar getirdi, işte S E O golü attı. Yani böyle parçalayarak bir dönüşüm getirmesini çok sağlıklı bulmuyorum. Ben markama şunu diyorum mesela. Saat gece on buçuk, markanın cirosu rekora yakın mesela. Sosyal medyayı birazcık hareketlendirin. E, rekoru kırmak durumundayız. Sizin de o taraftan desteğinize ihtiyacımız var. E, nihai olarak bir bütün benim açtığım veya benim yönlendirdiğim bir reklam sürecinde e, bu süreç sana etkileşim ve takipçi akışı ile geliyor ve dönüşüme geçiyor. Senin, sana gelen kullanıcı hepsi bir bütün. Açtığım takipçi de sana fayda sağlayan, etkileşim getiren, ciro getiren kişi. Senin paylaştığın içerikte keşfetten gelen kullanıcı da.
Yani bunu böyle parçalayıp, eee, değerlendirmek mutlaka kıymetli ama günün
Çünkü tam olarak şunu da ölçemiyoruz. Eee, örnek veriyorum, markanın brandingini sosyal medyadan sağladık.
Evet.
E, kullanıcı o gün satın almak istemedi.
Evet.
Çünkü şöyle bir durum da var. Biz de günün sonunda bir son kullanıcıyız. Bugün akşam evine gittikten sonra telefonunu eline alacaksın ve Instagram'da gezineceksin. Karşına ürünler çıkacak, ilgini çekecek. Belki o an ürünü satın almak zorunda değilsin. Hatta şöyle bir araştırma da var Google'un yapmış olduğu. İnsanlar bir malı veya hizmeti satın almadan önce ortalama altı kez arama gerçekleştiriyorlarmış. Farkında olmadan. Durum şunu yaratıyor.
Ben de onu okumuştum.
Sosyal medyada pazarlamanı yaptın. Bir şekilde o reklam kampanyası belki satış, belki P R fark etmez. Ama iki gün sonra o kullanıcı sadece web sitesine girerek ürün aldı ya da S E O'dan aldı. Haliyle demek istediğin o bütünsel pazarlama davranışı tamamen bunu doğuruyor. Yani markanın şu algıyla bakmaması gerekiyor. Biz P R'ımızı, pazarlamamızı ya da sosyal medyadan gerçekleştirdik ama ürün belki S E O'dan sattı.
Evet.
S E O'dan satmasının nedeni belki sosyal medyadan yapmış olduğumuz P R'dı. Çünkü, e, tüketici bir şekilde hafızasında kaydetti ürünü veya markayı.
Kesinlikle. Yani burada bütünsel bir dijital pazarlama süreci değil mi? Hatta şuna da ben, eee, bütünsel pazarlama dediğim zaman da birçok alan girebiliyor. Bir çalıştığım markada bütünsel pazarlamanın yoğun olduğu bir sürece de Meta ayağının bizim yönettiğimiz bir aşamaydı. Marka Türkiye'deki belki İstanbul'daki birçok outdoor'da var. Yani otobüslerde, billboardlarda, ana binalarda, yani çok kıymetli yerlerde outdoor çalışmaları yapıyor ve bunu Türkiye genelinde yapıyor. Belki de o zamana kadar yaptığı en büyük kampanyayı yapıyorum, yapıyor. O zaman da, eee, Özge Özpirinçci diye hatırlıyorum. Tam olarak, eee, net ismini hatırlamıyorum ama Özge Özpirinçci diye o, o döneminde, eee, popülasyonu yüksek bir oyuncuyla reklam filmine giriyor. Televizyonlarda prime time döneminde bangır bangır bağırıyor. Bütünsel olarak influencerların hepsini kullanıyor. Meta uzmanının burada başarısız olabilme şansı yok.
Kesinlikle öyle.
Bütün süreç başarıyı doğuruyor. Ben o zamanki kura göre de hesaplamak lazım ama yani bir alışverişin altmış kuruşa geldim. Bak, bir trafik değil. Bir alışverişin altmış kuruşa geldiğini ben o panelde gördüm.
Harika.
Yani o tabii ki dünya çapında artık bir markaydı. Yani bu bütünsel pazarlamaya genel olarak markaların geçmesi lazım ama başında da söylediğimiz gibi bu bahsettiğimiz şeyler zamanla olabilecek şeyler de olabilir ama markanın bu vizyonda olması önemli. Evet.
Arabada pazarlama.